Türkiye'nin ilçeleri serimizde Bursa'yla devam ediyoruz. Bursa büyükşehir statüsünde olan bir ilimiz, üç milyonu aşkın nüfusuyla Türkiye'nin dördüncü büyük nüfus açısından dördüncü büyük ili durumunda. Bursa'da çok sayıda ilçe merkezi var. Bunlardan bazıları merkez ilçe, metropol ilçe kapsamında bulunuyor. Bunların içerisinde Osman Gazi en kalabalık olan, nüfus açısından da en kalabalık olan ilçesi, sekiz yüz seksen beş bin nüfusu var. Yine Yıldırım ilçesi ikinci sırada bulunuyor nüfus açısından, altı yüz elli beş bin nüfusu var. Nilüfer yine Bursa'da beş yüz altmış iki bin nüfusuyla dikkat çekiyor. İnegöl burada metropol ilçe olmamasına karşılık birçok ilden çok daha fazla nüfusu olan, mobilya sanayinin, özellikle mobilyacılığın çok geliştiği bir ilçe merkezi. Fakat burası dediğimiz gibi birçok ilden çok daha fazla nüfusu olan bir yer. üç yüz iki bin nüfusu bulunuyor. Gemlik ilçesi yine şu kısımda bulunuyor, Marmara Denizi kıyısında ve yüz yirmi üç bin nüfusu bulunuyor. E, Mudanya ilçesi yine Marmara kıyısında yüz on bir bin nüfusa sahip. Yine merkezde Gürsu yüz beş bin nüfusu var. Mustafa Kemal Paşa Bursa'nın uzak bir ilçesi ama nüfus açısından yine yüz bini aşan ilçeleri içerisinde yer alan bir yerdir. yüz dört bin nüfusu vardır. Bunun dışında Karacabey ilçesi, yine Kestel ilçesi, Orhaneli, Büyük Orhan, Keles ilçesi, Yenişehir ilçesi, yine Orhan Gazi ilçesi ve İznik, çok eski bir yerleşim olan İznik ilçeleri de bulunuyor. İlin en küçük, nüfus açısından en az nüfusa sahip olan ilçesi ise güneyde Kütahya sınırında bulunan Harmancık ilçesi. Buranın altı binden biraz daha fazla nüfusu bulunuyor.